Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir mobil oyunla birlikte karşınızdayım. Bu oyun genelde böyle çok kişi, işte ne bileyim bir arkadaşınızla, kardeşinizle, kuzenlerinizle bir araya geldiğinizde oynayabileceğiniz bir oyun. iki, üç ve dört, dört kişiye kadar oynanabiliyor. Ama tek kişilik de oynanabiliyor. Ben bugün zaten tek kişilik oynayacağım. Size göstereceğim. Ee, oyunları tanıtacağım. İçinde bir sürü farklı oyun var. Hemen başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi içinde e, çok çeşitli bir sürü oyun var. Şöyle göstereyim. E, bu oyunlar, e, bu oyunları mesela arkadaşlarınızla yarış yapıyorsunuz. Kim birinci olacak falan tarzı çok güzel, birbirinden zevkli yarışmalar oluyor. Hemen mesela başlayalım. Şu kuşa basayım. Şu kuş oyununu tanıtmaya başlayayım size ilk başta. E, mesela bu birinci leveli. Birinci levelini ben oynamışım. İkinci leveli bu. E, işte burada levelleri var. beş leveli var. Gittikçe zorlaşıyor. Tek başınıza oynadığınızda bu levelleri geçmeye çalışacaksınız. Hemen basıyorum. İkinci levelini açtım şu an. Şimdi buradan bir kuş gelecek ve biz bu sapanla onu vurmaya çalışacağız geçerken. Bakayım. Nereden gelecek? I, vurduk valla. İkincisini de vurduk. Zaten beş tane taşımız var. Bir dakika, nereden gelecek? Aha. Aha, kaçırdık. Kaçırdık. Çok kötü oldu. Arkadaşlarınızla oynarken mesela düşünsenize şey yapıyorsunuz. Yarış yapıyorsunuz. Mesela şu üst sağ sol alt taraftaki yerler var ya, topraklar. Orada da onlar atıyor aynı anda. Aynı anda oynayabiliyorsunuz. Aha, kaçırdım. Kim en çok vurursa mesela o kazanıyor. Çok zevkli oluyor. üç tane vurdum ve ben ikinci leveli geçtim. Yetiyor üç tane kuş vurmam. Tabii mesela son levelde hepsini vurmam lazım. Kaçırmamam lazım. Sonra tank oyunu var. Tank oyunda savaş oyunu. Ben şimdi size göstereceğim. Şöyle basılı tutarak ilerliyor. Uf, <laughs> maviye vurduk ve geberttik hepsini. Diğerleri birbirini öldürmüştü zaten. Bu şekilde eğlenceli bir oyun. Ay, geri çıktık. Heh, şu el e, pati oyuna basayım. Bunu dördüncü levele kadar oynamışım. Şimdi size dördüncü levelde göstereyim. Hadi. Aha, kazandım valla, üç puanı aldım. Son levele geçiyoruz. O şekilde çok eğlenceli. Düşünsenize arkadaşlarınızla falan oynuyorsunuz. Kim önce basarsa o kazanıyor. Bu arada heh, şunu da söyleyeyim. Şurada kupa var. Oraya basıyorsunuz. Burada e, mesela e, yarış yapıyorsunuz. Yani şey, bilgisayarın kendisiyle. Yarış yapalım. Ben size bir yarış göstereyim. Hangi yarış olsun? Easy mesela. Easy modunda. Şimdi diğer dört kişiyiz. Biz burada dört kişilik yarıştayız arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu oyunu verdi. Rastgele oyun veriyor galiba. Allah.
Kim birinci olacak? Hayır, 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 hayır. Ay, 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 ne yaptım? Direksiyonu ters çevirdim. Ha, hayır. Bir dakika, geçeceğim sizi çocuklar. Pikachu'lar. Geçmem lazım, yoksa bu şekilde kazanamam. Hayır ya. Aha, vallahi sarıyı geçtim de bunları geçmem çok zor. Büyük ihtimalle yeşil kazanacak. Birinci yeşil olacak. Ben dedim birinci yeşil olacak diye. İkinci olduk. Kazanamadım ya. Artı iki puan verdi bana. Bir puan maviye verdi. Yeşile üç puan. Tabii ki o birinci olduğu için. Bu şekilde puanları biriktireceğiz şimdi. Diğer oyunu bakalım. Aha, bu oyunu verdi. Allah. Aha, kaptım. Hayır hayır. Aha, aldım. Kazandım. Winner winner chicken dinner. Evet. beş puan. bir puan ona. üç, sıfır puan <laughs> yeşile. Ona da sıfır puan. Sarı hiç puan alamadı. Çok kötü oldu. Iy. I, ı. Hayır. Siz gideceksiniz. Sarı sen gideceksin. Aha, attım valla. Çok komik ya. Bu dönüp duruyor ya. Döndüğü zaman denk getirmek zor. Dur dur dur. Atacağım. Ya hayır hayır. Aha gitti. Beni iterken kendisi gitti. Aha hepsi gitti. Tabii ki de kim kazandı? Ben kazandım. Şu an sekiz puanım var. Ağlıyor herkes. Herkes ağlıyor. Ağlamayın çocuklar. Oyun bu. iki, bir, go. Biz kırmızı olanız. Bakın ters döndüm. İkinci yerdeki. Allah. Burada takılmamamız lazım. <laughs> Maviyle birlikte yürüyoruz, gördünüz mü? Çok komikti. Takılınca ekranın arkasında kalıyorsun ve şey oluyor. Ay onlar hız aldılar biliyor musunuz? Ben alamadım. Ay bir an ekranın arkasında kaldım. Yapma be. Aga be. Aha ben de hız aldım. Yeşil önde şu an. Aha geçtim yeşili. Aha yemin ediyorum yeşili geçtim. Birinciyim. Son dakikada geçtim, gördünüz mü? Çok eğlenceli vallahi bak. Bu oyunu kesinlikle yükleyin, telefonlarınızda falan da indirirsiniz. Çok eğlenceli. Haydi. on bir puandayım. Aha bu oyunu göstermemiştim size. Bakın. Aha ben de aldım. Ha, şimdi şöyle yükseliyor ivme, göreceksiniz. En yüksekte atan kimse. En yüksekte bende yeşil attı. Burada bıçak atıyorsunuz sırayla.
Tabii sonra alanlar daralıyor. Attım. Ve ben kazandım. Diğerleri ıskaladı. Bunda da yine ibre en uf yüzde yüz. yüzde yüz yaptım, görebiliyor musunuz? <laughs> Kimse yapamaz. Winner. Biz kazandık. Bu da farklı bir oyun çeşidiydi. Bakalım daha verecek mi oyun? Ya sarıya bakın ya. Hiç puan alamamış. Huhu. Kupayı kazandık. Böyle işte yarışmalar, kendisi de hani tek başınıza oynadığınızda yarışmalar katılabilirsiniz. Bu easy moduydu yalnız. Ee, sonra mesela şey, ben easy oynadım ya, bak normal modu açıldı. Zor modu var. Böyle farklı şeyleri var. Size birkaç tane daha başka oyun da tanıtayım. Ee, ne tanıtayım? Daha görmediğiniz hangisi olabilir? Mesela şu kedili oyun. İkinci levelinden. Aa, bu oyunu bilirsiniz ya. Bu oyun şey. Hatta bunun kuş oyunu da vardı ya. Flappy Bird müydü neydi? Böyle gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. Sol alt, sol köşedeki butona tıklıyorum ben. Oyunlarda hep o butonun üstünden ilerliyorsunuz. Şu an yalnız bu oyun mesela birinci leveli ben oynamıştım. Bu ikinci leveli şu an. Birinci leveli de çok uzun sürmüştü. İnşallah geçebiliriz yani. Hadi. Allah gözüm yoruldu ha. Yemin ediyorum gözüm yoruldu. Hadi kazandık. Çok uzun ya. Bu oyun zor. Gerçekten çok uzun yapmışlar. Daha üçüncü levele, yani ikinci leveli bitirdik, o kadar uzundu. E, bütün oyunları göstermeyeceğim tabii ki. Yoksa yani hepsini görürseniz sürprizi kaçar. Siz yüklediğinizde daha böyle gör-, görürsünüz. Son bir oyun daha oynayayım. Şu gülen yüzlü oyunu oynayayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir gülen yüz oluyor, tamam mı? Bu gülen yüzü takip edeceksiniz. Kaybetmeyin asla. Benimle birlikte siz de takip edin, tamam mı? Sonra yorumlara yazın. Bakalım üçünde işte doğru bildiniz mi? Hangisini yanlış bildiniz? Yazmayı unutmayın yorumlara. Ben şu an takip ediyorum. Hadi. İnşallah kaçırmamışımdır. Bayağı da hızlandı. Tahmin ettiğim şeyin altına... Ay! Heh, getiremedim zaten. Tahmin ettiğim şeyin altına getiriyorum. Evet, doğru bilmişim. Devam ediyoruz. İyi takip edin. İyi takip edin. Çok heyecan. Şu an var ya gözlerim deli gibi dönüyor. Kaçırmış olabilirim.
Kaçırmış olabilirim. İnşallah doğru tahmin etmişimdir. Yalnız bu oyunun üçüncü leveli bu. O yüzden biraz zor. Yani daha da zorlaşabilir şu an. Allah'ım ne olur bileyim. Başarabilirim. Hadi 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 hadi. Ne olur ne olur ne olur. Hadi hadi hadi. Bir şey söyleyeceğim. Şu an galiba kay... Ya tahminim bu. İnşallah budur ama emin değilim. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Evet, kazandık. İşte böyle üçüncü levelde kazanmış oldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle birçok çeşit oyun var. Diğerleri de size sürpriz olsun. Söyle, göstermeyeceğim yani. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere.